Şunu söyleyeyim. Ekim başında aslında biliyorsunuz başladı. Ekim başında görüştüğüm bir parlamenter bana ilk ipucunu vermişti. Ee, ve çok çok önemli gelişmeler olacak. Hazırlıklı olalım demişti. Nitekim Bahçeli'nin çağrısı geldi. Demek ki e, devletin en azından belli kademelerinin ve Kürt hareketinin e, bazı gruplarının e, bu gelişmeden haberdar olduğunu varsayabiliriz. Yani bu bir hayli uzun bir müzakereden sonra ilan edilmiş bir süreç aslında ve Bahçeli'nin açıklamasıyla başladığını söylüyoruz ama belli ki onun öncesinde uzun bir diyalog süreci gelişti, devlet bir hazırlık yaptı, bir yol haritası çıkardı. Burada milliyetçi kesimden gelebilecek tepkileri öngördü ve bunları peşinen karşılamak üzere devlet Bahçeli'yi e, bu mayınlı araziye sürdü diyebiliriz. Bahçeli bütün eleştirileri göze alarak en üst perdeden Öcalan'ın mecliste konuşma yapmasını isteyecek kadar üst bir perdeden topa girdi ve burada vakit tamam sloganıyla da olabilecekleri duyurdu. O zaman bunun aslında daha ağırlıklı olarak Suriye süreciyle ilgili olduğunu, Türkiye'nin Suriye'de bir plan yaptığını konuşmuştuk. Nitekim gelişmeler de bu yönde seyretti. Belki Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin beklemediği kadar hızlı bir rejim değişikliği gerçekleşti. Şamda şimdi e, Ankara Şam rejimi üzerinde ciddi bir ağırlığa sahip, belli bir e, orada bir e, diplomatik ve siyasi e, Ankara'nın müdahalesi ortada. E, arada tek pürüz olarak Ankara açısından pürüz olarak YPG yani Kürt bölgesi kaldı, Rojava bölgesi kaldı. Orada e, aslında büyük oranda Türkiye'nin yetiştirdiği Suriye Milli Ordusu'nun Rojava'da bir harekata hazırlandığı ve orada da bir askeri harekat olacağı söyleniyordu. O durmuş gibi görünüyor. Neden durduğunu da Öcalan'la müzakerelerin aslında onun önüne geçtiğini varsayabiliriz. Yani Öcalan'dan beklentine büyük oranda herhalde Rojova'daki bu YPG hareketini yeni rejimle uzlaştırmaya çalışmak, Oluşacak yeni anayasada muhtemel bir e, işbirliği doğa, fırsatı doğacaksa on, o konuda da yardımcı olmak. Dolayısıyla Suriye konusunda e, Ankara'nın elini güçlendirecek bir hamle olarak İmralı görüşmelerinin başladığını söyleyebiliriz. E, ne dedi Öcalan? Kısaca ona bakalım. Dedi ki yeni paradigmaya katkı sunacak ehil ve kararlılığa sahibim. Şimdi bu cümlenin içinde bir yeni paradigma olduğu ...hemen görüyoruz. Süreç başarıya ulaşırsa diye bir koşul var, çağrı yapmaya hazırım. Yani çağrı ne? Silah bırakma çağrısı ee, kendi örgütüne yapacak ama süreç başarıya ulaşırsa. Orada bir cümlesi önemli. Gazze ve Suriye gösterdi ki sorun dışarıdan müdahalelerle kangrenleşti. Şimdi bu cümlede aslında Ankara'nın e, teorisini, tezini, yaklaşımını güçlendiren, ona destek veren... Ondan yana duran bir şey çünkü Ankara ısrarla e, İsrail ve ABD'yi kastederek aslında e, dış müdahalelerin bu sorunu bu Gazze'de ve Suriye'deki sorunu katmerleştirdiğini söylüyor. Kendisini tabii Türkiye'yi hiç hesaba katmıyor. E, oysa Türkiye'nin de dışarıdan bir müdahalesi var bu e, Suriye meselesinde ama buna rağmen kendisini dışarıda tutarak ABD ve İsrail'in aslında bölgeden çekilmesini e, bekliyor Ankara. Öcalan'ın bu yaklaşımı aslında Ankara tezlerine bir destek sayılabilir. Kandil ne açıklama yaptı? Kandil, Türk devleti Önder Apo'nun ayağına gitmek, muhataplığını kabul etmek zorunda kalmıştır dedi. Dolayısıyla burada hem Türkiye işte bak biz Kürtleri dize getirdik diye bir yaklaşım sergileyebilir YPG açısından. Ama PKK açısından da olay bir şekilde aslında devletin öcalanına muhtaç hale gelmesi şeklinde iki tarafta kendi zaferi olarak bunu sunmaya çalışacaktır. Demin açıklaması Pervin Buldan aracılığıyla yaptığı eski süreçlere göre çok daha umutluyuz demesinden de görüyoruz. Çünkü Pervin Buldan herhangi bir kişi değil daha önceki görüşmelere de katılmış bir yerde aslında bu Görüşme trafiğinin hafızası sayılabilecek isimlerden biri. Dolayısıyla kıyaslama şansı var ve ona göre daha umutlu olduğunu söylüyor. Ee, bu kez farklılık belki eski sürece göre CHP'nin desteği var. CHP çözüm zemini TBMM'dir açıklamasını yaptı. Burada Öcalan'ın açıklamasıyla bir kıyaslama yaparsak Öcalan e, sadece meclistir demiyor. Meclis önemlidir diyor. Çözüm zeminlerinden biri olarak meclisi sunuyor. Tüm toplumsal ve siyasal kesimlerin dahil edilmesi gerektiğini vurguluyor. Dolayısıyla burada bir e, nüans farkı var ikisi arasında. E, tabii milliyetçi kesimden tepkiler var. İyi Parti'den ve Zafer Partisi'nden güçlü tepkiler ortaya çıktı. Zafer Partisi daha sert, İyi Parti biraz daha temkinli. Tutanakları okumamız lazım diyor ama tutanakları çok okuyabileceğimizi zannetmiyorum. Bölgede durum ne? Evet söyledik Rojava üzerinde Öcalan'ın büyük etkisi olduğu herkesce malum. Dolayısıyla Öcalan'dan YPG'yi belki de Şam'daki yeni rejimle uzlaştırması beklenecek ama tabii koşullar daha önceki sürece göre bir hayli farklı. Bu kez Amerika çekiliyor. Kürtlerin arkasında ne kadar duracağı şüpheli. YPG sıkışmış durumda, İsrail bölgenin en büyük kazananı durumunda onlar bir yandan güneyden ilerlemesini sürdürüyor ve PKK askeri açıdan da 10 yıl öncesine göre bir hayli dezavantajlı durumda.